Kamera yanaş, kamera yanaş. Evet, burada bir pazarlık var. Evet, ne istiyorsunuz bu hayvana?
Evet.
Buna 135 dedim.
Ne 135'i ya? Sen ne diyorsun?
100 yok. Ben de 100 verdim.
Hasan buraya gelsene Hasan.
Ben sen bir sene verdim.
He? Anlamıyor musun sen bizi?
Madem bu neyi pepte ne yapacak biz bunda?
Anlamıyorsan kameraya geç o zaman.
Biz de baba dostuyuz seninle.
Dedim ya 20 verdi de demin de bizim tanış verdi yani.
Bak hele.
Vermedi.
Biz eşeğe basılıyor.
Tanıştı.
O kadar zorladı.
Hayır.
Lan kamera buraya yanaş oğlum. Bu ne diyor?
Hele biz tanıştırıyor muyuz?
Hacı ne diyor? Hacı ne, kameraya söyle ne diyor,
Tanışıyor diyorum işte.
50, hele en az 50 tane dım.
ne istiyorsun buna?
135.
Hele 50 tane dımbı yaptım şurada.
Yaptırdık ya.
<laughs>
Çok yaptı.
Şimdi hayvan bu değil mi? Kamera bu.
Bak bu işte.
Hele.
Bu kamera buraya bak.
Demeyelim yok. Ha.
Evet, bu 135 lira isteniyor.
110 veriyorum ben. Ali.
Alıcı satıcı.
110 veriyorum ben.
He? He?
110, 110.
110 mu? İyi miymiş ya?
Hayır, hayır.
Dursun dursun hadi bak.
Yok.
Hadi 15 diyelim.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Verin. Lan bunu kim var? Gelin buraya gelsin ya. Ben anlamadım bunu.
Hadi bir gitsin hadi maldan yani.
Buraya biri gelsin ya.
Ali Osman.
He.
Niye geliyor duruyor?
Hadi hadi. Kamera.
Bildiğim bakalım şöyle satıcı ne istiyor?
Şuraya çek. Amca ne diyor? Bak buraya.
Abi 135 istiyor. Ben de 100 verdim. Diyor ki 120 verdiler diyor.
Dolandı kamera.
120 verdiler canım. Çoktan zamanı.
Ben de 110 vereyim diyor.
İki kere, üç kere geldi.
İyi vermiş.
Alıcı mısın?
Vermedi.
Yok.
Alıcı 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 gelin.
Tabi alıcı.
Yok. Sordum abi.
Alıcı yok da.
Alıcı.
Ya bunu pölsek nasıl olur?
Alıcı.
Çözelim tabii. Kamera yanaşma. Bu iş çözülecek elle yanaş.
110, 110.
Heh, ne istiyor?
Bereket versin.
Hayır.
Bereket versin.
Hacı.
Bak hacı sen nasıl adamsın bak oğlum.
Bölelim ya bunu.
Suyu doğmayan yağı çıkmaz. Hacı yoğurdu doğarsan yağı çıkar.
Dön kamera şöyle dön biraz.
He.
120 liraya iki tarafa.
Ay 120.
Hacı oraya vermedin buraya verirsin.
120'ye bağlan ya. Bağlan şunu ya. Hadi ya.
Hacı oraya vermedin buraya verirsin.
Hayır olmaz.
Buraya nasip olur.
Tamam 50 tane dımbı yapmıştı. Babam zaten onun parasını çıkartmıştı.
Ya 50 yaptı 60
Abi 5 lira almayayım.
Ben dımbı değil mi oluyor?
yaptı. He?
30'a alırsa tamam.
Hayır, hayır. 120.
Hayır.
Madem
120.
Allah bereket versin.
Hacı.
Allah bereket versin.
Devam edin devam edin. Ben kayıt alıyorum size ha.
Bana
120 verdiler diye 2 lira geçer.
Hayır. Hoş geldin.
2 lira geçsin abi.
Aa 5 lira geçiyor.
Ha 125.
125 ha.
125 lira hacı daha uçma.
Ha Hacı geldi.
30'a.
Hayır, hayır, hayır.
30'a.
Hacı geldi.
Hadi sen de
Hacı.
Hayır.
tamam.
Hacı geldi.
30'a alacak.
Hacı.
Hayır.
Evet.
Ya sen de
Pazarlık karıştı.
Hacı geldi. Bitti. Hacı.
Pazarlık karıştı.
Zaten
Kayıt alıyoruz. Evet.
Hacı bitti.
125.
Hadi hacı be. Hadi be. Hadi. Hayırlı olsun. Aldı mı?
Hayırlı olsun.
Aldı bitti mi? Evet şu kurban alındı.
Sen cömertmiş.
6 kişilik bu kurban. Hangi koyun kurbanı bu Salih?
7 kişi oluyor. 7 kişi.
Hangi koyun kurbanı bu?
Karacaören köyü, Kötüköy.
Karacaören köyü.
Karacaören'de mi bu?
Karacaören.
Kötüköy ya.
Kötüköy mü? Eski ismi. Karacıveran, Kötüköy bilmem.
He, Karacaören Kötüköy.
Alışveriş ettim çünkü para ver.
Tamam tamam para vermiyor canım, para neymiş?
Hayır, ve adet tipi para ver bakayım.
Ya mühim değil.